P R P tedavisi kişinin trombositten zengin serumunun cilt altına enjekte edilmesinden ibarettir. Bu uygulama yapılırken trombositi yeterli miktarda toplayacak kitler kullanılmalıdır. P R P tedavisi hem kırışıklık gidermede, cildi toparlamada hem de saç çıkarmada kullanılan bir tedavi yöntemidir. P R P otuz kırk yaşlar arasında sadece tek tüp e, trombosit süspansiyonu uygulanarak yapılabildiği gibi kırklı yaşlardan sonra e, iki farklı tüpe hem trombosit süspansiyonu hem de trombin hazırlayarak e, kırışıklıkların giderilmesinde daha efektif olacak şekilde uygulanabilmektedir. Saç dökülmesinde P R P bayanlarda çok iyi sonuç vermektedir. Özellikle mevsimsel dökülmelerde, saçın zayıfladığı dönemlerde P R P saçı kuvvetlendirmekte ve yeni saç çıkışı sağlamaktadır. Erkeklerde de özellikle dökülmenin ilk başladığı dönemlerde P R P uygulaması oldukça başarılıdır. E, saçların dökülmesi azalırken yeni saç çıkışı da yaklaşık üç ay sonra gözlenmektedir. Ancak erkeklerde erkeklik hormonunun sürekli çalışmasından dolayı belli aralıklarla P R P tedavisinin tekrarlanması gerekmektedir.